Cep telefonum bir yolcu tarafından bankonun içine eğilinerek çalındı. Saat yedi yedi çeyrek arası bankoya gelen bir yolcu bankoya eğilerek telefonumu çaldı. Telefonumdaki bilgiler, yolcu numaraları, işime ait her şey çok önemli. Lütfen telefonumu geri getirsin. Geri getirirse şikayetçi olmayacağım. Geri getirmezse gereken her yasal yolu başvuru yapacağım. Yolcu kılığında geliyor. Yazıhanelere, diğer yazıhanelere de soruyor. Hem telefon soruyor hem yer soruyor. Daha sonra benim bir anlık yokluğumu fırsat bilerek gelip bankoma eğilip içeriden telefonu çalıp gidiyor. Lütfen telefonumu geri getirsin. Bir şekilde geri bize ulaşmasını sağlasın. Aksi takdirde şikayetçiyim. Çünkü yazıhaneyle ilgili e, yolcu bilgilerimiz ve önemli telefonlarımız var.